Bu üç aylar mefhumu sonradan ihdas edilmiş bir şeydir. Yani yoğunlaştırılmış şekilde bir ibadet iklimine girilmesi ve bu e, ayların içerisindeki Miraç'tı, işte Regaib'ti, Berat'tı, e, Kadir Gecesi'ydi gibi bu gecelerde belli e, ibadetlerin icra edilmesi, ifa edilmesi ve bu sayede insanların çokça sevaba nail olması, günahlarından kurtulmasına yönelik bir takım tırnak içinde dini ritüellerin yerine getirilmesine ilişkin rivayetlerin, bilgilerin kaynaklarını sorguladığınızda genel olarak İslam alimlerinin, özel olarak da hadis tenkitçilerinin bu konudaki ağırlıklı görüşü ve fikri olumsuzdur. Şu gecede şu kadar, atıyorum mesela Gazali'nin İhyasını açıp baktığınızda her bir rekatında Fatiha artı on bir İhlas olmak üzere yüz rekat namaz kılma e, şeklindeki ibadetin aslının aslarının olmadığı söylenir. Hele hele bu üç ayları dini gelenekte ayrı bir yere koyma babında sık sık önümüze çıkan işte Recep Allah'ın ayıdır, Şaban benim ayımdır, Ramazan'da ümmetin ayıdır gibi rivayetlerin de Suyuti gibi en ufak bir rivayete bile kıymamak için elinden gelen alimimizin bile bakın gidin işte uydurma hadislerle ilgili elli Ali'nin masnuasında bakın bu, bu rivayetin aslı astarı bulunamamıştır der. Bu bakımdan Recep ayında oruç tutulur mu? Fazileti var mı yok mu? Atıyorum Berat gecesi namazı diye bir şey var mı? İşte efendim şu gece Cenab-ı Allah tecelli ettiğinde Kelp kabilesinin koyunları kadar kullarını affeder. Veyahut yok mu af dileyen affedeyim diye söyler gibi rivayetlere genellikle mutlaka bizim ulema tarafından e, teknik olarak, ilmi olarak bir kulp takılmıştır. Yani bunların e, sıhhatinde ciddi kuşkular bulunduğu söylenmiştir. Gel gelelim bu kandil diye bildiğimiz e, ritüelimize, geleneğimize. Bunun da başlangıcı aslında kandil geleneğinin başlangıcı ikinci Selim Osmanlı dönemidir. Yani bin beş yüz altmışlar falan ihdas edildiği, ortaya çıktığı zaman. Ama bundan öte mesela Mevlid geleneğinin başlatılması, işte Erbil Atabeyi, Muzaffereddin Kökbörü ki bu altı yüz otuzlar, altı yüz yirmi beşler tahminen, bu da bin iki yüzlere denk düşer. O zamanlarda ihdas edilmiştir. Bu Mevlid kıssaları okuma geleneği de Şii Fatimiler döneminde e, İslam dünyasının gündemine girmiştir. Ha, bazı gecelerde efendime söyleyeyim ibadet edelim, e, etmeyelim meselesinde ulema da geçmişte mesela Memlükler döneminde tartışmışlardır.
İzzettin bin Abdüsselam gibi alimler, ya arkadaşlar bu dine olmadık şeyler sokmayın, sonra millet bunları farz vacip gibi algılıyor, işin içinden çıkılmıyor demiştir. Buna karşılık İbn Salah, hayır ya bunlar iyidir, millete iyi gelir diye olumlu görüş belirtmiştir ama devlet o günkü otorite İz bin Abdüsselam tarafından tutmuştur. Mesela Berat gecesinde şurada burada bir takım e, namazlar ihdas edilmesi, aynı teravih geleneği gibi bir gelenek oluşturulmasını yasaklamıştır. Sonra Osmanlılar döneminde e, Şeyhülislam kabul edilen Molla Fenari buna dair olumlu görüş belirtmiştir. Bizim Türk ananesinde dini böyle genellikle geleneksel ananevi e, şeylerle, e, renklerle birlikte yaşamak e, adeti yaygın olduğu için, yani dini ibadetlere bir neşe kazandırmak, efendime söyleyeyim onu adeta bir tırnak içinde yanlış anlaşılmasın, bir şölen, bir festival havasına sokmak bizim halkın e, kodlarında olduğu için e, mevlidinden kandiline, özellikle her buldukları bir geceyi, bir günü, bir vesileyle ihya etmeyi, onu bir şekilde bir onun üzerine bir adet, örf, gelenek oluşturmayı bir kültür haline getirmişiz ve özümsemişiz. Ama bunlar bir günah çıkarma veya hani e, Katolik gelenekteki böyle bir endüljans gibi e, algılayabileceğimiz tarzda uygulamalara karşılık gelmiyor. Aksi halde buradan bir asalak, e, beleşçi, tırnak içinde amiyane kelimeler bunlar ama söyleyeceğim. Asalak, beleşçi, tembel, bir tırnak daha açayım, uyuz, dindar tipi çıkarıyor. Ve bu da aslında sonradan e, hem kendini hem Allah'ı kandırmaya çalışan e, e, köylü kurnazlığı e, şeklinde bir yapıya da bürünüyor. Sonuçta da ahlaksız bir dindarlık tipi ortaya çıkıyor. Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son on günü içerisinde böyle ararken nokta atışı buldunuz. İşte tamam, bütün günah sicilimizi ortaya döktük. O gecede de tertemiz ettik, işin içinden çıktık şeklinde bir algıya yol açacak dindarlık dediğim gibi uyuz ve asalak bir dindarlıktır. Dolayısıyla kandiller de on bir, üç ayın dışında icra edilen bütün melanetlerinizi getirip orada e, adeta çamaşır makinesine atıp dezenfekte edip yıkayıp tertemiz oradan çıkmanız gibi bir manaya gelmemektedir. Böyle de telakki edilmemelidir. Kadir Gecesi'nin ihyasında veya başka işte bizim bu geleneksel olarak e, özel önem atfettiğimiz gecelerde yaptığımız ibadetlerde, tövbe-i istiğfarlarda alacağımız karşılık böyle bir bakkal hesabı şeklinde günah temizlemek, günah silmek, tertemiz e, sıfıra çıkabilmek anlamında değil. Aslında Müslümanı e, o dini duyarlılığı içerisinde zinde tutmaya, canlı tutmaya, gevşemişse o gevşekliğini toparlamaya yönelik teşvik ve özendirme ifadeleridir. Kendini kurnaz sanan, ibadet üzerinden Allah'ı kandırmaya çalışan uyuz, asalak dindar tiplemesi ortaya çıkmıştır. E, dostlar, Özümüzle, sözümüzle, ibadetimizle, gerek insanlara, gerek yaptığımız ibadette, gerek mümin olma taahhüdümüzde, her şeyimizde önce ahlak sahibi olmayı bilmek zorundayız. Dinde bile ahlaksızlığı kovalıyoruz. Dinde bile beleşçiliği, ucuzculuğu kovalamanın peşindeyiz. Ama gelin görün ki bu avam-ı nasa yönelik kitaplarda din ne yazık ki cahil ve tırnak içinde söyleyeceğim mal diyebileceğimiz idrak düzeylerine hitap edecek şekilde formüle edilmiştir. Dolayısıyla bu, bu popüler dini edebiyattaki dini muhteviyat insanların e, entelektüel yapılarına katkı sağlamak yerine onları körelten bir yapıya sahiptir. Aslında dinin belki de herkesin anlayabileceği bir içerikte sunulması bir bakıma insanların zekalarını, idrak kapasitelerini geliştirmek yerine köreltmiştir. Arkadaşlar bu dini düşünceye, anlayışa ne yapıp edip biraz akıl katmak, biraz idrak katmak, biraz zeka katmak zorundayız. Yani yani aptalların daha çok üşüştüğü bir alan olarak görülmekten, bu şekilde değerlendirilmekten bu dini alanı çıkarmak zorundayız. Dolayısıyla ben burada birçok soruyu, mesela bu mübarek gün gece meselesindeki soruları hem irdelerken hem de dini kaynaklarda bu meselelerin tartışılma seviyelerini görürken genel olarak bir aptallık ve bir mallık ikliminin içinde kendimi hissediyorum. Yani bu, bu kadar düzeysiz, seviyesiz, bu kadar cahilane şeyler nasıl tartışılmış, bu kitaplarda nasıl yer almış ve bunlar nasıl olarak dini alana intikal ettirilmiş düşünebiliyor musunuz? Yani şimdi bir, bir, bir cümle, yani aslı astarı yok bunun, hadis madis diye söylenen işte bir cümle. Şaban Allah'ın ayı, şey Recep Allah'ın ayıdır, Şaban benim ayım. Niye Recep Allah'ın ayı oluyor? Yani Recep niye Allah'ın ayı oluyor? Allah Recep'le ne alıp verdiği var veya Zilkade ile ne alıp veremediği var. Yani diğer aylardan niye Allah onu seçmiyor da efendime söyleyeyim Recep'i seçiyor. Peygamber de niye atıyorum Şevval'i seçmiyor da Şaban'ı seçiyor veya başka bir şey e, Cumadel Ula'yı seçmiyor da e, ümmette niye Ramazan'ı seçiyor? Hadi Ramazan'ı anladık. Yani Kur'an'ın indirildiği ay, Kadir Gecesi de zaten bizatihi kendinden değil, Kur'an'ın inmesine, dolayısıyla insanlığa bir rehberlik sunan bir ilahi kelamla insanlığın buluşmasına vesile olduğu için şeref payesi kazanmıştır diye. Şaban niye peygamberin oluyor da hadi Şaban'dan başka bir ayı peygamber seçmiyor? Mantığı ne? Yok. Anlamı ne? Yok. Bu, bu, bunları saçmalık olarak sanki hmm, çok gizemli, mistik bir şey var bunun arkasında diye insanların zekalarını, beyinlerini dini alanda örselemekten, pörsütmekten başka bir sonuç vermiyor. Onun için bakıyorsunuz şarlatanlar, şaklabanlar böyle sakallarıyla, sarıklarıyla, cübbeleriyle bilmem ne ortalıkta dini alanın dilini, seviyesini, temsilci profillerini görüyorsunuz. İnsan en son tiksinme noktasına geliyor. Diyor ki Allah'ın insana verdiği zekaya da akla da yazık. Bu pespayeliğin, bu rezilliğin içerisinde Allah'ım beni sıyır kurtar diyesiniz geliyor. Biz aslında belki de e, Tamamen böyle cühelanın cirit attığı bir alanın içerisine azıcık akıl, fikir, idrak, düşünce katalım. Bunu makul bir hale getirelim. Yani az çok aklı başında insanların da evet bir evet bir, bir anlamlı karşılığı var dediği bir noktaya çekelim diye yırtınıp duruyoruz. Belki de aslında akıntının tersine kürek çekiyoruz gibime geliyor. Her neyse, biz gene de iyiden yana olalım. E, yeter ki insanlara iyi olarak dokunalım. E, insanların vicdanında, derununda iyiliğin biraz daha canlanmasına katkıda bulunalım. Gerisini bir kenara koyalım. Yolumuza devam edelim. Hepinize selam ederim.